Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu Columbia. İyi bir outdoor giyim markası, aynı zamanda ayakkabı markası olan Columbia, çıkarttığı ürünlerle biraz daha dayanıklılığıyla ön plana çıkan bir ayakkabı grubudur. Aynı zamanda tekstil grubudur. Genelde çıkarttığı ürünlerde hava alabilecek bir teknolojiyi kullanır. Hem bu ayakkabıların hem tekstillerinde de geçerli bir gerçekliktir, öyle söyleyebilirim size. Bugün sizlere bu tarz bir ayakkabıyı incelemek istedim. Giydim, test ettim. Aynı zamanda hafiflik bakımından biraz öne çıkıyor. Alt özellikle diş yapıları biraz daha öne çıkan, diş yapıları daha kalın bir geçiş. Bu ne demektir? Ayağınızda yürürken daha güvenli hissedersiniz. Aynı zamanda kaymaz. Diş yapısının özelliklerinden birisi de odur. Yer tutuş özelliği sağlar. Genel olarak baktığımızda ayakkabının panel yapıları biraz daha şu dış geçişler, panel yapıları dediğimiz hava alabilen bir dokuya da sahiptir. Genelde çok sıcak yaz dönemlerinde kullanabilirsiniz. Sonbaharda kullanabilirsiniz. Modelin iç zeminini incelediğimiz zaman da Integral Arch Support dediğimiz biraz daha kemerli ayak yapılarının daha tutucu bir özelliğe sahip olan bir zemin yapısına sahiptir. Biraz önce söylediğim gibi en önemli özelliklerden birisi de yine çok hafif oluşudur. Bu da genellikle trekking diye tabir edilen seyahatlerinizde, yürüyüşlerinizde biraz daha öne çıkan bir ayakkabı grubudur. Bunu tavsiye edebilirim. Fiyatı biraz yüksektir ama çok uzun vadeli kullanabileceğiniz için de fiyat kendi içinde kompanse edecektir. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizi incelemeye devam edelim. Bu model diğer modele göre bir tık daha materyal yapısı daha ağır olan bir grup. Çünkü neden? Daha zor doğa koşulları için yapılan bir koleksiyon grubu. Çünkü Alt zemin grubunu incelediğimiz zaman Omni Grip dedikleri bir direkt yer tutuşunu daha net sağlayan, aynı zamanda yer tutuşunu sağladıktan sonra ileri adımınızı daha güvenli atmaya yarayan bir zemin çeşididir. Dış yapısını incelemeye başladığımızda diğer modele göre aslında bir kıyaslama yapıyorum. Bunun panel yapıları daha birbirine daha sıkı sıkı. Aynı zamanda şu dış yüzeylerindeki geçişler daha zor doğa koşulları için yapıldığı için materyal yapısını biraz da onun için daha ağırlaştırabiliyor. İçinde tamamen hava alabilecek bir zemin işlemişler. Diğerine göre baktığımızda biraz daha zemini daha sert diyebilirim. Diğer modelde biraz önce size anlatmayı unuttum. Fluid Foam dedikleri dış taban yapısının daha yumuşak olduğu, hakikaten basışlarınızı daha dış taban yapısının basışlarınızı daha etken hale getirebilecek bir foam, yani yumuşak bir geçiş özelliği var. Bu koleksiyon dediğim gibi daha zor doğa koşulları için kendinizi daha güvenli hissedebileceğiniz bir ürün grubudur. Genellikle numara gruplarında çok fazla bir numara oynamıyor. Yani 41'e 41, 42 42 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Columbıa alacaksınız. Sağlamlık, daha uzun vade, direkt yer tutuş özelliği bu markanın en büyük özelliklerinden birisi. Panel yapıları da ciddi anlamda hava alıyor ve terleme yapmıyor. Bu modelde en belirgin özelliklerinden birisi de arkadaşlar Out Dry Waterproof. Yani mevsimine göre özellikle bu mevsimlerde yaz yağmurları gibi geçişlerde biraz da ayağınızda yağmur suyunu almasını engelleyen, sonbahar dönemindeki yağmurlara da daha koruyabilecek bir özelliğe sahiptir Waterproof. Waterproof çünkü %100 su geçirmez bir özellik değildir. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Tamamen Gore-Tex malzemeli ürünlerde su geçirgenliği daha kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Columbia'ydı. Columbia'nın nasıl bir ürün olduğunu size anlatmaya çalıştım. Birkaç ürününü denedim, test ettim. Çıkarttığım sonuç şu. Evet, Columbıa alınabilir. Columbıa giyilebilir. Columbıa ile çok daha farklı seyahatlere çıkabilirsiniz. Zor doğa koşullarında bunları kullanabilirsiniz. Ama fiyat grubu bir tık yüksek. Hakikaten ortalama 800-900 bandında. Farklı sitelerde indirimli ürünlerini yakalamaya çalışırsanız bence alınabilecek bir marka grubu. Evet, marka ile ilgili size söyleyebileceklerim bunlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.